Kıymetli izleyenler, yeniden merhaba. Bugün deniz hakimiyetinden, yine Kıbrıs'ımızdan ve Türkiye'nin Akdeniz, Kızıldeniz ve okyanuslardaki hakimiyetinden bahsedeceğiz. Ama malumunuz Kanlı Noel, Rum ve Yunan terörünün yaşattığı Kanlı Noel'in bin dokuz yüz altmış üçteki terörün altmışıncı yıl dönümü. Bu vesileyle bütün şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Yine Muğla'da helikopter kazasında ve Balıkesir'de mühimmat fabrikasında ve kardeş Azerbaycan'ın uçak kazasında vefat eden vatandaşlarımıza da soydaşlarımıza da Allah'tan rahmet diliyorum. Tabii Mavi Vatan ve denizler çok önemli kıymetli izleyenler. Osmanlı İmparatorluğu'nun uzun yaşamasının en büyük sırlarından bir tanesi denizlere hakim olmasıydı ki Akdeniz çökmesinin de en büyük sebeplerinden bir tanesi ne yazık ki okyanuslara açılamaması ve zamanla ekonomik, siyasi ve askeri anlamda da çökmesiydi. Tabii Suriye, Türkiye, Libya hattına baktığımızda bugün çok canlı konular ve sürekli gelişiyor, yenileniyor. Bunun hızına da yetişemiyoruz. Türkiye'nin, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin Libya Devleti ile yaptığı münhasır ekonomik bölge anlaşmasının Suriye ile de bir benzeri yapılacağının müjdesini aldık. Bu çok önemli. Neden önemli? Çünkü Suriye hem Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne hem Türkiye'ye denizden ve karadan komşu ülke malumunuz. Böyle bir anlaşmada da zaten anlaşmanın ilk adımları geldi ve buna karşılık cevap da haydut devlet Rum kesimi, Yunanistan, Avrupa Birliği ve Batı'dan gecikmedi. Tabii bir diğer önemli konu ise yeni Suriye hükümetinin, ki Sayın Dışişleri Bakanımız Hakan Fidan'ın da ziyaretlerine hepimiz şahit olduk. Türkmen bölgesi olan ve İsrail sınırına yakın olan bir kesimi de İsrail'in işgalinde olan Golan Tepeleri, özellikle de Golan Tepelerine Türk Silahlı Kuvvetleri'nin, şanlı Türk ordusunun Suriye tarafından davet edilmesi ve bir an önce orada bir barış gücü niteliğinde görev yapması elzemdir. Çünkü İsrail'in birazdan da değineceğiz, hem kuzeye doğru hem batıya doğru hem doğuya hem de güneye doğru yasal olmayan açılımları ve işgallerine şahit oluyoruz. Tabii Limasol, Baf, Papandreou gibi üslerde malumunuz geçmiş programlarda dile getirdik. Fransa, Amerika, İngiltere gibi ülkelerin askeri üsleri mevcut ve bu haydut devlet Rum kesimini Amerika Birleşik Devletleri yine silah ambargosunu kaldırdığı gibi iki bin yirmi yediye kadar askeri tatbikatlara da özellikle Doğu Avrupa'da davet edeceğini duyduk. Sadece silah ambargosu değil, askeri yardımlarda, para yardımda devam edecek gibi duruyor. Bu da en büyük tehdit kime? Tabii ki Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne ve Türkiye'ye. Tabii tıpkı Y P G, P K K gibi Amerika Birleşik Devletleri nasıl Suriye ve Irak'ta bu teröristleri destekliyorsa haydut devlet Rum kesimini de silahlandıracağı benziyor. Yine Rum kesimine elli yedi yıl sonra İngiliz Başbakanı'nın ziyaretine şahitlik ediyoruz. Bu önemli bir nokta. Bunun altını çizelim. Suriye'de neden elimizi çabuk tutmalıyız kıymetli izleyenler? Çünkü Birleşmiş Milletler'in elli birinci maddesi gereğince bir bölgede çatışma ve savaş varsa Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi bir karar alana kadar kendilerini korumakla yükümlüdür. Eğer Birleşmiş Milletler bu kararı aldığı anda bütün taraflar olduğu yerde durmak zorundadır diye bir madde var. Ki Birleşmiş Milletler'de eli kulağındadır. Suriye'de Türkiye'nin hakimiyetini, desteğini kırmak için böyle bir toplantı yapabilir, karar alabilir ki terör örgütü Y P G ne yazık ki Suriye'nin yüzde yirmi sekizine varan bir toprağı işgal etmiş durumdadır. Tabii İsrail açısından baktığımızda da kendine meşru bir hak görüyor. Hiçbir kanun, nizam ya da Birleşmiş Milletler'in kararını tanımaksızın gerek Gazze'ye, gerek Golan Tepelerine, gerekse Şam'a doğru bir ilerlemesi var. Tabii denizler niye önemli dedik? Sadece Doğu Akdeniz değil, Somali yani Kızıldeniz, Aden Körfezi, Hint Okyanusu, Türkiye'nin yine Karadeniz, Ege çok önemli. Neden buralar önemli? Bakın Somali ve Etiyopya ile olan anlaşmazlığı Türkiye'nin diplomatik ataklarıyla, Sayın Cumhurbaşkanı girişimleriyle çözüldü. Geçtiğimiz günlerde Ankara'da iki devlet başkanı da ağırlandı ve Somali ile özellikle on yıllık Milli M E P Anlaşması, yani Münhasır Ekonomik Bölge Karasuları Anlaşması imzalandı ki Türkiye'nin deniz aşırı ülkelerdeki en büyük askeri üssü ise yine bu ülkede. Neden Somali önemli? Haritayı açıp baktığınızda Kızıldeniz'in güneyden girişini kontrol eden bir ülke konumunda. Karşı kıyısında hemen Yemen var, hemen biraz üstünde Cibuti var ve sorunlu bölgeler işte Eritre ve Etiyopya iki ülke. Burada Türk üçgeni oluşturulmuş durumda. Katar, Etiyopya ve Sudan'da. Neden bu üçgen önemli? Yine Amerika Birleşik Devletleri, İngiltere ve İsrail'in ortak bir üçgen projesi vardı. Hatırlayalım, İsrail'in Akdeniz'e hakimiyeti sağlaması için Gazze'nin işgaline hepimiz şahitlik ediyoruz. Soykırımlara şahitlik ediyoruz. Burada Akabe Körfezi'nden, güneydeki Akabe Körfezi'nden kendi Aşdod limanına Elyat'tan bir kanal açmak kaydıyla Akdeniz'e çıkma projesi var. Ve burada Suudi Arabistan'ı kullandı, Birleşik Arap Emirlikleri'ni kullandı. Hatta iki bin on dört yılında Mısır bunu kendisine bir tehdit olarak gördüğü için Süveyş kanalını kapatmak tehdidinde bulununca yine aynı yıllarda altmış ülkenin katıldığı Mısır'ın geleceği güvenliği konulu başlıklı bir toplantı yapıldı. İsrail davet edilmedi. Ancak dönemin Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanı John Kerry yaptığı konuşmada hemen konuşmasına başlar başlamaz İsrail'in geleceği vurgusu yaparak adeta o altmış ülkeye bir gözdağı vermiş bulundu. Tabii konuşmanın başında da dile getirdim. Osmanlı denizlere açıldığı için büyümüştü. Yine okyanuslara açılamadığı için ne yazık ki imparatorluğumuzu kaybettik. İşte bu üçgen, Türk üçgeni şimdi bu saydığımız ülkeleri tedirgin ediyor ve gelecek kısa vadede ve orta vadede Yemen'e, Türkiye ve Suriye arasında yapılacak münhasır ekonomik bölgeye ve Kıbrıs'a, can Kıbrıs'ımıza çok dikkat etmemiz lazım. Buralarda yine emperyalistlerin büyük oyunuyla karşı karşıya geleceğiz. Denizlere hakim olan dünyaya hakim olur. Saygılarımla.